Adana'nın babaları Telli Dere İbo, Dervişler İbo ve Arap Usta. Sürücüler Küçük yirmi bir, Oktay, Tevfik ve Esmerim İbo. iki bin on bir Rap Revan. C G'cilere armağanım olsun. Esmerim İbo'ya, Arap Usta'ya ve Oktay Usta'ya selamlar. Adana'da C G sevgisi bitmez. Tek aşkım C G, onsuz gitmez. Manitamız yok ama C G'miz var. Tünel ve tabela fark etmez. Adana'da C G sevgisi bitmez. Tek aşkım C G, onsuz gitmez. Manitamız yok ama C G'miz var. Tünel ve tabela fark etmez. C G aşkı bu kızım, anlamazsın. Ancak sınavına kapanı yorarsın. Sıcak yatağında rahat uyurken bizler yarışırız, vaktimiz erken. Burası Adana koçum, hadi yarış vakti. Varsa motorunuz çıkaralım bahisli. Esmerim İbo ve de Arap ustamız yaparsa şikeyi direkt sayarsınız. İddialıyız biz, hepimiz birimiz. Tek bilek oluruz, motorunu geçeriz. Bizler delikanlı adamı da severiz. Şeklimizi koyar pikemizi çekeriz. Kuralına göre değil kafamıza göredir. Bizlere dersi C G öğretir. Motorculuk bir sanatın eseridir. Sanatıma leke sürme.